Hoş geldiniz. Canansay tarafından yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde kaleme alınan Çocuklarımızın Ruhuna Dokunmak, Fedakarlığın Gerçek Anlamı adlı yazıyı dinleyeceksiniz. Sevgili okur, çocuklarımız için dünyaları yerinden oynatırız. Onların iyi bir eğitim alması, sağlıklı beslenmesi, mutlu olması için her şeyi yaparız. Fakat kimi zaman gözden kaçırdığımız bir şey vardır. Ruhları. Bir çocuğun iç dünyasında neler olup bittiğini ne kadar fark edebiliyoruz? Bu yazı çocuklarımızın ruhsal ihtiyaçlarını daha derin anlamak ve gerekirse profesyonel destek almaktan çekinmemek için bir farkındalık çağrısıdır. Fedakarlığın görünmeyen yüzü. Toplumda fedakarlık denince genellikle maddi imkanlar ve fiziksel çabalar akla gelir. Anneler erken kalkar, babalar geç saatlere kadar çalışır. Çocukların isteklerini yerine getirdikçe görevimizi tamamladığımızı sanırız. Oysa bu çaba duygusal ihtiyaçlar görülmediğinde eksik kalır. Bir çocuk sadece doyurulduğunda değil, anlaşıldığında büyür. Ali Bey ve Zeynep'in hikayesi. Ali Bey, on iki yaşındaki kızı Zeynep için her şeyi yapıyordu. En iyi okullara gönderiyor, özel dersler ayarlıyordu. Ancak Zeynep son zamanlarda içine kapanmıştı. Ali Bey bunu ergenlik dönemi diyerek geçiştirdi. Oysa Zeynep okulda maruz kaldığı zorbalık yüzünden derin bir yalnızlık yaşıyordu. Eşinin ısrarıyla bir uzmandan destek almayı kabul etti. Bu destek Zeynep'in duygularını ifade etmesine imkan verirken baba kız arasındaki sevgi bağını da güçlendirdi. Bir çocuğun kalbine dokunmak bazen konuşmaktan çok dinlemektir. Terapi bir tabu değil, şefkatin dili. Ne yazık ki toplumda terapiye gitmek hala bir tabu. Benim çocuğum deli mi? Ya da bizim ailede öyle şey olmaz cümleleri çocuklarımızın ruhsal ihtiyaçlarını bastırıyor. Oysa terapi yalnızca bir sorun olduğunda değil, sağlıklı bireyler yetiştirmek için de güçlü bir destektir. Çocuklarımız fiziksel bir yara aldığında hemen doktora koşarız. Peki ruhları yara aldığında neden bekleriz? Terapi, duyguları anlamak, iletişimi güçlendirmek, aile içinde güven köprüleri kurmak için bir iyileşme yoludur. Çocuklarımızın dünyasına dokunmak, sorun çözmekten çok kalpten duymayı öğrenmektir. Anlaşılmak bir çocuğun en derin ihtiyacı.
Çocuklar anlaşıldıklarında daha huzurlu ve özgüvenli bireyler haline gelirler. Ancak çoğu ebeveyn anlamak yerine yönlendirmeyi tercih eder. Oysa onların en büyük ihtiyacı sadece anlaşılmaktır. Küçük ama güçlü bir öneri. Her gün çocuğunuzla sadece on dakika geçirin. Yargılamadan, öğüt vermeden sadece dinleyin. Bu kısa anlar aranızdaki bağı güçlendirecek ve güvenin tohumlarını yerleştirecektir. Onlara şu mesajı verin. Senin için buradayım. Seni rağmen seviyorum. Bu cümle bir çocuğun iç dünyasındaki bütün evreni onarabilir. Kendi yaralarımızla yüzleşmek. Çocuklar ebeveynlerin yansımasıdır. Kendi geçmişimizle yüzleşmeden çocuklarımıza sağlıklı bir gelecek sunmamız mümkün değildir. Bilinçsizce taşıdığımız yaralar onların duygusal mirası haline gelir. Bu zinciri kırmanın yolu kendi içimizde şifa bulmaktan geçer. Bir ebeveynin kendi duygusal yükleriyle yüzleşmesi sadece kendini değil, çocuğunun geleceğini de özgürleştirir. Aslı ve Yeliz'in hikayesi. Yeliz yedi yaşında bir çocuktu. Son zamanlarda içine kapanmış, okuldan gelir gelmez odasına çekilmeye başlamıştı. Bir gün gözyaşları içinde annesine şöyle dedi. Anne, herkes bana bağırıyor. Hiçbir şeyi doğru yapamıyorum. Bu sözler Aslı'ya çok tanıdık geldi. Kendi çocukluğunda da hep eleştirilmiş, sevgiyi hak etmek için çabalaması gerektiğine inanmıştı. O gece Aslı bir karar verdi. Bu döngüyü kıracağım. Bir terapistle çalışmaya başladı. Geçmişindeki kırgınlıkları fark ettikçe kızına karşı tutumu da değişti. Eleştirmek yerine anlamaya, düzeltmek yerine destek olmaya başladı. Yeliz bu değişimi fark etti ve bir gün annesine sarılıp şunu söyledi. Anne, yanlış yapsam bile beni sevdiğini biliyorum. O anda sadece Yeliz değil, Aslı da iyileşmişti. Bir neslin şifası. Sevgili dostlar, geleceği şekillendirmek bizim elimizde. Çocuklarımızın ruhuna dokunmak en büyük fedakarlıktır. Maddi imkanlar bir yere kadar yeter. Ama onların duygularına kulak vermek, terapiye açık olmak ve içsel yaralarını onarmak sevgimizin en güçlü ifadesidir. Fedakarlık yalnızca vermek değil, anlamak, dinlemek ve birlikte iyileşmektir. Ebeveynlik yolculuğunda kendi yaralarımızı da iyileştirerek çocuklarımızın geleceğine umut ve sevgiyle dolu bir dünya bırakabiliriz. Sevgiyle, umutla ve şifa ile kalın.